Balıkesir ili Bigadiç ilçesi Işıklar Köyü Muhtarı Hayrettin Efe. Yaklaşık olarak üç yıldır muhtarlık görevini sürdürmekteyim. üç yıl içerisinde iki spor tesisi yapmış bulunmaktayım. Bu ikincisi üzerinde bulunduğumuz tesis iki bin altı yılı on yedi Nisan iki bin altı yılında burada bir güreş düzenlemiştik. Bu sene üçüncüsünü düzenliyoruz. Balıkesir Valimiz Sayın Selahattin Hatipoğlu da bizleri kırmayarak güreşimize icap etmişlerdir. Burada bize bir söz vermişlerdi. E, muhtar size bir tiribün yapalım diye söz vermişlerdi. Birinci ayda, iki bin yedinin birinci ayında e, bütün projelerimi hazırladım. İl Özel İdaresi'ne projemi sundum. Finansmanı tamamıyla Balıkesir Valiliği tarafından karşılanan üzerinde bulunduğumuz bu spor tesisi çok amaçlı bir tesis olacaktır. Burada aynı zamanda at koşusu, futbol, güreş sahası ve cirit alanı olmak üzere dört aşamalı, dört çeşit sportif faaliyet yürütülecektir. Şimdi burada arkamda inşaatını görmüş olduğunuz tiribün tam bin kişilik olacaktır. Bütün finansmanı Balıkesir, Balıkesir Valiliği tarafından karşılanmıştır. Sadece işçiliğini ve diğer masraflarını köy bütçesinden karşılamak kaydıyla. Bu tesisi yaparken bize Bigadiç ilçesi Kaymakamımız Sayın Raşit Zengin Bey'in de büyük destek ve katkılarıyla şu anda yirmi iki günde bitirmek için söz vermiş olduğum tesise başlamış bulunmaktayız. Allah inşallah yüzümüzü kara çıkarmaz, yolumuza devam ederiz.
Medya aleminde Jet Muhtar olarak biliniyorsunuz. E, gerçekten sizi kutlarım. Söz mü veriyorsunuz? Yani yirmi iki günde burası bitecek mi bu e, tribün?
Bigadiç Kaymakamlığı'nın encümen toplantısına Sayın Kaymakamımız bizim Raşit Zengin Bey beni çağırdı. Muhtar, elimizde olan para miktar yirmi milyar dedi. Bu tesis otuz milyar, otuz otuz beş milyar mı alacak? Sayın Kaymakamım dedim. İşçiliği bana ait olma kaydıyla ben bu tesisi yirmi iki günde hava muhalefeti olmadığı takdirde, hava muhalefeti olduğu zaman tabii bizim çalışma şeyimizi daraltacak. yirmi iki günde bitirip elinize teslim edeceğim diye söz verdim. Ve jet muhtar dedikleri şekilde bu işi bitireceğim. Azimliyim, kararlıyım.
Peki, başarılar diliyorum muhtar.
Teşekkür ederim.
Burada bir faaliyetiniz var, çalışmalarınız var. Sizi tanıyabilir miyim?
Evet, ben Işıklar Köyü'nden Ramazancı, buranın ustası olarak buradayım. Ee, işte bu tesis güreş için tiribün tesisi. Sayın Işıklar Köyü muhtarımız Hayrettin Efe bu tesisin yapımı için beni makamına çağırıp işte bu tesisi yirmi iki gün içinde yapmamızı söyledi. Biz de onu kırmayıp yirmi iki gün içinde bu tesisi teslim etmeye söz verdik. Şu anda gördüğünüz gibi tesiste elemanlarla birlikte müthiş bir çalışma içindeyiz. yirmi iki gün içinde bitirip güreşe hazır hale getireceğiz.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz?
dört beş kişilik ekibimiz var. E, bu ekipte işte gördüğünüz gibi şu anda çalışıyorlar. Yani yirmi iki gün içinde bitirip bu tesisi hazır hale getireceğiz.
Peki, kolay gelsin size.
Sağ olun.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Oraya mı? Tribün inşaatında iş makinesini siz kullanıyorsunuz. Siz tanıyabilir miyim?
Ben Işıklar Köyü Muhtarlığı Bekçisi Osman Çayır.
Osman Bey, hem bekçilik işi hem operatörlük yapıyorsunuz. Bu kadar yoğun faaliyetiniz niye?
Bizim muhtarımızın bu hummalı çalışmasına göre bizim de hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak gerek operatör, gerek bekçilik, gerekse amelelik yapmak yapabiliriz. Muhtarlığımızın direktifleri doğrultusunda gecemizi gündüzümüze, kat, gündüzümüze katıyoruz. Yani atasözü var bir biliyorsunuz. Usta at kamçı istemez misali tüm hızıyla devam ediyoruz. Hedef yirmi iki gün.
yirmi iki günde bitecek mi bu tribün?
Evet, yirmi iki günde bitecek. Ekibimizle beraber geliyoruz. Gecenin geç saatlerine kadar çalışmalarımız devam ediyor. Yani biz gerek arkadaşlarımız olsun, gerek heyetimiz, gerek sayın muhtarımız olsun yirmi iki güne kilitlendik. yirmi iki gün sonra Allah nasip ederse tribünü tamamen bitirip sayın kaymakamımıza teslim edeceğiz yani.
Peki, kolay gelsin. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Ben de teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Bütün Işıklar Köyü ve köy heyetini burada görüyoruz. Sizi tanıyabilir miyim?
Evet, Işıklar Köyü azalarından Şadi Altınöz. Muhtarlığımızın almış olduğu karar gereği bu türbünü yirmi beş gün içinde hedefleyerek özen gösteriyoruz. Muhtarımız sağa sola gittiği zamanları biz arkasında durmadan koşturmaktayız. Koşturmaya da devam edeceğiz.
Şu an